Doğum haritalarınızda kuzey ay düğümü şayet dokuzuncu evde ise güney ay düğümü üçüncü evdedir ve burada yakın çevreden çıkıp uzak çevreye yol alma durumu söz konusu sizler için bu hayat yolculuğunda. Özellikle ilk o büyürken işte çocukluk döneminden ergenlik ve yetişkinlik dönemine geçerken yakın çevre, kardeşler, kuzenler, aile ve aile çevresi, akrabalar ve akrabalık alanları sizler için ekstra önem kazanıyor olacak ve buradaki yakın çevreden çıkamama, kopamama, işte atıyorum evlenirken zorlandım, başka bir şehre taşınmamız gerekti çocuklukta ve bu beni çok zorladı şeklinde biraz daha bulunduğu muhitle kalmak isteyen ve o alandan uzaklaşırken zorlanan bir yapıda olduğunuz görülüyor. Fakat Kuzey Ay düğümü dokuzda demek geniş ufuklara yelken açmanız gereken bir hayat planında olduğunuzu gösteriyor açıkçası. Ve burada daha çok farklı kültürlerin yaşam tarzlarını görüyorum, farklı kültürleri deneyimliyorum. Onların yaşantılarından bir çıkarım yaparak kendi yaşantımla entegre ediyorum ve almam gereken dersleri alıp farklı bir perspektiften, geniş bir bakış açısından bu hayatı değerlendirebiliyorum. Hayat yolculuğundasınız. O yüzden sizin için gezmek, uzak ülkelere, uzak şehirlere, daha önce gidilmemiş, görülmemiş yerlere gitmek, gö- gezmek, görmek çok çok önemli olacak. Vizyonunuzu genişleteceksiniz, bakış açınızı genişleteceksiniz ve burada yakın çevreden çıkıp uzak çevreye, farklı kültürlere, farklı değerlere olan bakış açınız hayatı algılayış biçiminizi geniş ölçekte değiştiriyor olacak açıkçası. O yüzden sizler için gezmek, görmek çok çok önemli olacak. Bu tabii ki hani öğrenmenin şekli gezerek, görerek çok güzel öğreniriz. Hayat bize çok güzel şeyler öğretir. Eğitimle, bir kitap okumakla, bir eğitime kaydolmakla ve bakış açımızı bu tarz geliştirmeye yönelik bazı adımlarla da olabilir. Her şekilde yeni bilinç seviyelerine geçmek, bilincinizi yükseltmek sizin bu hayattaki öncelikleriniz arasındadır. Yine dil sizin için çok önemli olacak. Tek bir dil konuşmaktan ziyade birkaç dili birden konuşmak öncelikleriniz arasındadır diyebilirim. Hoşça kalın.